Derslere ait tüm içeriklere ve daha fazlasına erdemlimuhasebe.com internet sitemiz üzerinden ulaşabilir ve takip edebilirsiniz. Kanunen kabul edilmeyen giderleri inceleyeceğiz. Diğer adıyla vergiden düşülmeyen giderler. Her gider maliye tarafından kabul edilmeyebiliyor. Yani işletmenin aslında bir gideri oluyor ama maliye bunu kabul etmiyor. Dolayısıyla işletmenin ödeyeceği vergiler biraz farklılaşabiliyor. Burada kastettiğimiz vergi işletmenin karları ya da kazançları üzerinden hesaplanan gelir ve kurumlar vergisidir. Bunu dikkate alarak bu konuyu işleyeceğiz. Bir gider kaydı yapmak aslında işletmenin karını ve kar üzerinden ödeneceği vergiyi azaltan bir durum meydana getirir. Karı azaltması nedeniyle vergi idaresi hangi giderlerin kaydedilebileceğini, hangi giderlerin kabul edilmeyeceğini vergi kanunlarında belirtmiştir. Giderlerin kaydedilmesi bu anlamda hassas bir konu olduğundan vergi idaresi her gideri kabul etmemektedir. Kabul edilmeyen bu giderlere biz kanunen kabul edilmeyen giderler diyoruz. Peki maliye neden bu konuya hassasiyet göstermiş? Çünkü biliyorsunuz işletmeler kar amacıyla çalışan, piyasada kar ve fırsat kovalayan işletmelerdir. Dolayısıyla işletmeler kanunda görebilecekleri açıklardan yararlanarak daha az vergi ödemek isteyeceklerdir. Çünkü amaç kar etmekse ve vergi de bir giderse işletmeler bunu ne kadar az öderlerse karlarını o kadar maksimize etmiş olacaklar. Eğer maliye işletmelerin tüm giderlerini istisnasız kabul etseydi belki de gelir vergisi veya kurumlar vergisi ödeyen hiçbir işletme olmayabilirdi. Aslında maliye pek çok gideri kabul etmektedir. Ancak bazı giderleri, ki bunları sıralamıştır, birazdan biz de değineceğiz, bazılarını kabul etmemektedir. Genel bir kural olarak maliye diyor ki eğer bir gider işletmenin ticari kazancının elde edilmesiyle ve sürdürülmesiyle ilgili ise bunu rahatlıkla kabul ederim diyor. Ama bunların dışındaysa kabul etmekte biraz zorlanırım diyor ki birazdan bakacağız bunlara. Tabii bu durumda şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Eğer maliye bazı giderleri kabul etmiyorsa işletmenin karı, yani işletmenin gerçek karıyla maliyenin gördüğü kar arasında bazı farklılıklar oluşuyor. Dolayısıyla maliye üzerinden vergi hesaplanacak ile işletmenin gerçek ticari karı arasında bir farklılık oluşuyor. Şimdi daha fazla ilerlemeden bunu hemen teknik olarak bir görelim ve aslında neyi kastettiğimizi bir örnek üzerinde anlamaya çalışalım. Mesele şu. Diyelim bir işletmenin gelirleri ve giderlerini gösterdiğimiz tablo şöyle olsun. Bunu normalde biz biliyorsunuz gelir tablosundan alıyoruz ama şimdilik daha basitleştirdik. Ve gelirleri ve giderleri gördüğümüzü varsayalım sadece. Örneğimize göre işletmenin gelirlerinin toplamı 100.000, giderlerinin toplamı da 90.000. Dolayısıyla bu işletme 10.000 lira kar elde etmiş. Ve dolayısıyla bu kar bu işletmenin aynı zamanda ticari kazancı olduğu için Bunun üzerinden %20 oranında gelir veya kurumlar vergisi ödemek durumundaysa bu işletme 2000 lira vergi ödemesi ve net karında 8.000 lira olmasını bekleriz normal koşullarda. Fakat maliye diyebiliyor ki senin bu 90.000 TL'lik giderlerinden şuradaki 30.000 TL'lik kısmını ben kabul etmiyorum diyorsa, ki kabul edilmeyen giderlerin neler olduğunu göreceğiz. Mesela şöyle örneklendirelim. Kabul edilmeyen giderlerden bir tanesi çalıntı mal ve hırsızlıklarla ilgilidir. Mesela işletmenin bir malının çalındığını 30.000 TL değerinde veya bir kasasından para çalındığını düşünürsek bu 30.000 lira onunla ilgili olmuş olsun. Dolayısıyla maliye diyor ki ben senin bu 30.000 liralık giderini kabul etmiyorum. Önlemini alsaydın, dikkat etseydin. Öyle her param çalındı, malım gitti diyenin giderini kabul edecek olsaydım kimse vergi ödemezdi bana diyor doğal olarak. Dolayısıyla bu 30.000 liralık gideri kabul etmiyor maliye. Şimdi bunun etkisine bakalım. Şu ticari kar işletmeye göre, yani işletmenin gerçek durumunu gösteren kardı. Biz buna ticari kar diyorduk 10.000 liraya. Şimdi maliye diyor ki ben senin bu 30.000 liranı kabul etmiyorum. Bunu hariç kabul et. Bunu olmadığını varsay. Bana öyle kar hesapla diyor. Buna göre eğer 30.000 lira yoksa, kabul edilmiyorsa işletmenin giderlerinin toplamı 60 ve gelirlerinden giderlerini düştüğümüz zaman da 40.000 lira karı kalıyor. İşte bu kar maliyenin görmek istediği kar. Yani biz bunu aslında mali kar diyoruz. Ticari kar işletmenin gerçek durumunu gösterirken mali kar maliyenin istediği durumu gösteren kardır. Yani üzerinden vergi hesaplanacak kardır. Yine maliye diyor ki senin karın 40.000 lira olması gerekiyor benim hesaplarıma göre. Ve dolayısıyla bunun %20'si olan 8.000 lirayı sen bana vergi olarak ödemek zorundasın diyor. Şimdi bunun hesabı bir de şöyle çıkartılabiliyor. Biz daha çok bu şekilde yaparız. Dönem sonlarında beyanname hesaplarken. 40.000 lirayı şu şekilde de bulabiliyoruz. İşletmenin ticari karını alıyoruz 10.000 TL. Bunun üzerine kabul edilmeyen giderleri ekliyoruz 30.000 ve 40.000 TL olarak işletmenin mali karına yine ulaşabiliyoruz. Yani ister gideri yok sayma metoduyla, istersek ticari karın üstüne kabul edilmeyen gideri ekleme yöntemiyle yapalım. Sonuçta 40.000 TL işletmenin mali karını hesaplamış oluyoruz. Bu durumda maliye işletmeden 40.000 liranın vergisini %20'den 8.000 lira olarak isteyecektir. Şimdi son durumda işletmenin gerçek durumuna bir bakalım. İşletmenin net karına bir bakalım. İşletmenin toplam geliri 100'dü. Giderlerin toplamı gerçekten de 90'dı. Buna kanunen kabul edilen giderler de dahil olmak üzere. Ve dönem ticari karı 10.000 TL'ydi. Fakat maliye şöyle bir hesap yapıyor. Ticari karın üzerine kabul edilmeyen giderleri ekleyip mali karı buluyor. Bunun üzerinden 8.000 lira vergi istediğiniz. Dolayısıyla bu 10.000 liradan 8.000 liraya düştüğümüz zaman ödenmesi gereken gideri işletmenin net karı Net ticari karı 2000 TL'ye gerilemiş oluyor. Başa dönelim, toparlayalım. Yani işte maliye tüm giderleri kabul etseydi işletmenin ödemesi gereken vergi 2000 ve net ticari kar da 8000 lira olacaktı. Fakat maliye bazı giderleri kabul etmediği için, ki bu örnekte 30.000 TL'ydi, 40.000 lira üzerinden vergi hesapladık ve 8.000 lira vergiden sonra işletmenin net karı 2.000 liraya düştü. Yani bu örnekte işletmenin ticari karı 10.000, mali karı 40.000 veya buradan da bulabilirsiniz 40.000 ve net karı da 2000 TL olarak hesaplamış olduk. Vergi kanunlarımız der ki işletmeler kazançlarının üzerinden vergi öderler. Yani kazanç varsa vergi vardır. Yani kar varsa vergi vardır. Kar yoksa vergi yok demektir bu. Fakat kanunen kabul edilmeyen giderlerin olması bir işletmede, işletmelerin zarar etmesi durumlarında bile vergi ödemelerine sebep olabilir. Şimdi bunu kısaca bir örneklendirelim. Hazır elimizde Excel tablosu varken biraz bunun üzerinde oynayalım. Şimdi diyelim işletmenin giderlerinden, normal giderlerinden bir tanesini biraz arttıralım. 24 değil de bunu 54.000 TL yapalım. Bu durumda işletmenin giderlerinin toplamı 120.000 TL olur ve işletme gerçekten ticari olarak 20.000 lira zarardadır. Fakat maliye der ki senin şu 30.000 liralık kabul edilmeyen giderin vardı. Ben onu kabul etmiyorum. Dolayısıyla o olmasaydı sen 10.000 lira kar edecektin ve dolayısıyla 10.000 lira üzerinden 2.000 lira vergi ödemen gerekiyor bana diyecektir. Bunu şu şekilde de hesaplayabiliriz. Ticari karımız 20.000 liraydı. Kabul edilmeyen giderde 30.000 lirayı karın üzerine eklediğimizde o kar olmasaydı ne kadarlık bir karımız çıkacaktı? Onu hesaplamış oluruz. Bu da 10.000 TL'dir zaten. Ve 10.000'in de %20'den 2.000 lira vergisi hesaplanır. Şimdi son duruma bakalım. İşletmenin 20.000 lira zarar etmesine rağmen işletme, yani herhangi bir kar, herhangi bir kazanç elde etmemesine rağmen işletme 2.000 lira daha maliye vergi ödeyecek. Bu durumda net zararı 22.000 liraya ulaşmış olacaktır. Bu örneklerden anlaşılacağı üzere bir gider yazmak muhasebede son derece kritik, önemli bir meseledir ve gideri kabul edilir olup olmadığı, doğru yazılıp yazılmadığı, hangi döneme yazıldığı konuları da karşımıza çıkan önemli sorunlar oluşturur. Bu dersimiz bu kadar olsun. Ticari kar ve mali kar ayrımını anladıysak ilerleyen derslerimizde kabul edilmeyen giderlerin neler olduğu, hangi durumda kabul edilmediği, hangi durumda düşülemeyeceği, bunun nedenleri ve işte kaynakları vesaire, bunları da yine konuşuruz. Ama kabul edilmeyen giderlerde pek çok kritik nokta vardır ve hangi giderin kabul edilip edilmediği pek çok özelgelerle veya Danıştay kararlarıyla belirtilmiştir. Derslere ait tüm içeriklere ve daha fazlasına erdemlimuhasebe.com internet sitemiz üzerinden ulaşabilir ve takip edebilirsiniz.